Sıcak serviste tekrar birlikteyiz. Fenerbahçe Rennes deplasmanında YouTube'da da yayındayız. İlk yarı bitmek üzere. İlk yarı değerlendirmesi yapacağız. Bu arada Fenerbahçe iyi çıkar mı? Batshuayi şimdi aldı. Samuel King'e döndü. King ceza alanı içerisine girecek mi?
İyi pozisyon.
Girdi ama çok kötü vurdu. Şöyle bir özet yapalım. Fenerbahçe iyi oynuyor. Ee, bir gol attı. Offside gerekçesiyle iptal edildi ki offside'tı. Ee, Batshuayi maçın başında net bir gol fırsatı kaçırdı. Temposu çok yüksek, çok keyifli ama Fenerbahçe'nin de genel olarak e, oyunun kontrolünün Fenerbahçe'de olduğu bir karşılaşma izliyoruz diyorum ben. İbrahim Oğuz, sen ne dersin?
Yani aynı fikirdeyim Aydın. E, Fransa'nın organizasyonu güçlü bir takımıyla oynuyorsunuz ve e, yani bu oyunu hızlı oynayabilen bir takım. Fenerbahçe'nin de bu anlamda belki de sınav maçlarından biriydi. Yani, yani ülkemizde oynanan oyun e, bizim için çok belirleyici olamıyordu. Çok yavaş gidiyordu oyunlar. Burada acaba Fenerbahçe bu hızlı oyunda kaybolur mu diye düşünüyordum.
beş dakika oyundan. beş dakika oyundan düştü. Onun dışında
Ama genel anlamda e, Fenerbahçe adına işler e, yolunda gidiyor. Burada bu akşam ben e, İsmail'e özel bir parantez açmak istiyorum. Gerçekten yani takım savunmasında, e,
atağa kalkışlarda
hücum organizasyonlarında ya o kadar doğru e, oyunu oynuyor ki onu kut onu kutlamak lazım.
doğru yerlerde doğru fauller
Yani genel anlamda Fenerbahçe adına işler yolunda gidiyor. Tabii e, dikkat etmek gerek. Yani Fenerbahçe'yi savunma arkasında yaşadığı e, sıkıntıları, bu arada iyi bir pozisyon.
ama harcadılar yani orada da kontrol konusunda sıkıntı yaşadılar.
Yani evet. Yani onlar da sonlandırma konusunda sonlandırma konusunda çok özel oyunculara sahip değiller.
Alanda kapattı Fenerbahçe.
Yani en azından bunu da görmüş olduk. Yani evet, hızlı oynuyorlar. E, atletizmi iyi bir takım.
Bu arada ilk yarı iki dakikalık bir uzatma. Başakşehir Fiorentina maçı da ilk yarı sıfır sıfır tamamlandı.
sıfır sıfır orada da.
Fenerbahçe e, Rennes, Rennes Fenerbahçe maçında iki dakikalık bir uzatma var.
Şimdi burada şimdi burada iki
Batshuayi aldı. Şimdi burada bir Batshuayi'de genel problem topları kontrol etme konusunda ayakta kalamıyor.
yani iyi durumda değil.
Yani daha iyi durumda değil.
Ya zaten Aydın bak, Batshuayi'nin bu arada kenardan
Rennes takımı iyi geldi dışarıya ama Attila Szalai.
Fenerbahçe'nin
Abi yalnız şey stoperler falan şu ana kadar kusursuz oynadılar yani.
çok iyi oynuyorlar. Yani Perez, e, Henrique, Salah'ı yani hakikaten kutlamak lazım.
Perez, Luan Peres, Gustavo Henrique. Biraz daha Gustavo Henrique üzerinden özellikle e, gerçi orada da çok fırsat olmadı ama o baskıda biraz daha uzun top atmak için e, ne dersin?
Yani
Sen öne çıkarır mısın? Şu arka direkte mesela indirmeleri falan çok iyi.
yani bilmiyorum tabii. Şimdi burada yani burada şimdi oyun ikinci yarı yani Fenerbahçe'nin şimdi burada aldığı bir puan, alacağı bir puan üzerine mi kuracak oyunu? Yani ya da ya biz bu rakibi gördük ilk yarı, biz bu oyunu e, çevirebiliriz, burada kazanabiliriz düşüncesi ki bence mesela bu Fenerbahçe'nin organizasyonunda en çok en çok aksayan e, oyuncu Mert Hakan.
Çok aksadı.
Yani çok kritik.
İrfan'da bir tempo sorunu var.
Yani İrfan'ın zaten genel anlamda e, tempo ile ilgili sıkıntısı var. Yani bunlar biraz daha e, bu Fenerbahçe e, organizasyonuna katkı sağlasalar çok daha iyi bir Fenerbahçe olabilir.
Mesela Crespo ile ilgili şunu söyleyeyim. E, muhtemelen ikinci yarıya başlarken ben Crespo, Mert Hakan değişikliği bekliyorum.
Olabilir. Olabilir ben de.
Geldikten sonra da Fenerbahçe bence orta saha üstünlüğünü e, dikine oynama konusu.
Daha iyi bir olur.
Çünkü Mert Hakan'da şöyle bir problem var. E, dikine giderken sıkıntı yaşıyor.
Ya kolay değil. Uzun yani uzun zaman sonra ilk defa ilk on bir oynuyor.
Orta alanda ama topu aldığında baskıda hemen geri dönmek durumunda kalıyor.
Böyle bir maçta tabii bir iki tane de özellikle son pozisyonda kaptırdığı top bu arada ilk yarı bitti.
Biraz orası aksıyor. Bu pozisyon olmak üzereydi. Evet. İlk yarı bitti. İlk yarı Rennes sıfır, e, Fenerbahçe sıfır. İlk yarının hani kabaca e, özeti e, Fenerbahçe oyunun hakimiydi. Şeyin e, bir tane pozisyonu var. Yani bir yarım pozisyon değil mi?
Yani pozisyon başlangıcı diyelim. Belki devam etse tehlikeli.
Böyle net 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 pozisyonları yoktu.
Yani çıkarmış olsa iki tane tehlikeli pozisyon olabilirdi ama genel anlamda Altay'ı zor durumda bırakacak bir pozisyon olmadı.
Bir öne çıktı pozisyon.
Yani
Orada da oyuncu topu kontrol etti.
kontrol edemedi ki orada da yani orada da zaten kalede kalmış olsa öyle bir şey söz konusu bile olmayacak.
Zaten savunma geldi, müdahale etti. on üzerinden kaç puan veriyorsun Fenerbahçe'ye?
Yani Fenerbahçe e, sınavı geçen puan alır benden yani.
Değil mi?
Evet. Yani sınavı geçen puan kaçsa onu alır. Yani şey de çok önemli Aydın.
Bir de yani bak Rennes, Rennes hakikaten çok e, tempolu takım.
Mesela evet. Ben mesela şeye çok dikkat ederim Aydın.
Takım koordinasyonu çok iyi Fenerbahçe'de.
Yani skor tabii ki çok önemlidir ama gelecek e, adına ümit vaat eden oyun vardır, organizasyon vardır. Mesela Fenerbahçe'nin bu anlamda çok doğru yolda olduğunu görüyoruz. Yani bilmiyorum tabii değişim gösterirler mi ama bu oyun, bu e, taktik disipline sadık kalma, yani bu çok önemli Aydın mesela. Rakibi önde karşılıyorsunuz yani sonuçta oynadığınız takım da öyle az buz bir takım değil. Ve kırk beş dakika boyunca kalenize gelemiyorlar. Maçın en net iki pozisyonu biri golden VAR'dan dönüyor.
Sen yakalıyorsun. Bu arada o şeyde Joshua King'in vuruşunda e, Batshuayi'ye çarptı.
Oradaki sıkıntı
İrfan'ın önüne gitti. Offside oldu. İrfan bu arada temiz vurdu yani orada o sol ayağıyla, sol ayağının dışıyla çok temiz bir vuruş.
evet.
E, aklı, onu pek konuşamadık. Orada aslında Batshuayi'ye çarpmasa Lincoln'un şutu değil mi?
Belki direkt gidecek. Evet.
Direkt gidiyordu.
Evet.
Yani Mandanda da görmüyor çünkü.
Kaleci çünkü orada görmüyor. Evet. Kaleci görmediği için yani yetişemeyebilirdi o topa.
Yani oraya gitme şansı da yoktu.
Orada biraz Fenerbahçe adına da bir talihsizlik oldu. Yani genel anlamda biraz şeyde sıkıntıları var Fenerbahçe'nin. Onu e, burada söyleyebiliriz. Hücum organizasyonlarında senin de biraz önce söylediğin çoğalma.
Ama şimdi bak Batshuayi ilk defa on birde oynuyor. Ee, şimdi topu gelebilir.
Mesela orada da bir değişiklik gelebilir Aydın.
Ben de öyle düşünüyorum.
Yani mesela orada da
Şöyle e, şimdi İrfan Can'da bir net tempo sıkıntısı var. Ya ayak uyduramıyor.
var yani.
E, bu bir. İkincisi Mert Hakan aksıyor. Batshuayi aksıyor. Ben hocanın bu arada ya pek tahmin etmiyorum ama belki bir orta sahaya Mert Hakan'ın yerine Crespo olabilir ki ben Şimdi maç başladı. beşinci altıncı dakika ben Fenerbahçe maçı alır görüşündeyim.
Alır dedin, evet.
Ya bu oyun Fenerbahçe bu oyunu da bence devam ettirir. Ama Crespo'nun girişi, İrfan'ın yerine biraz daha hareketli bir oyuncu. Belki Pedro, belki çünkü e, Batshuayi top kontrollerinde de fizik olarak belli ki şey, o eski halinden daha e, geride. E, onu bek- beklemiyordum ben doğrudan.
E kolay değil yani. O da sezonun ilk e, ilk on bir maçına çıkıyor. Yani e, o yüzden kolay değildir onun da bir an önce o tempoya e, uyum sağlaması. Yani ondan da
Şimdi genelde de işte Valencia, Pedro, Crespo girer ikinci yarı e, şeyleri var, görüşleri var. Mesela Joshua King ne oldu, ne diyorsun? Onu da göremedik.
yani o da o da evet ya o da biraz e, bir son dakika, evet son dakika bir tane pozisyonda şut atmak zorunda kaldı.
Top gelmedi. Yani Fenerbahçe onu şey yapamadı.
Kullanamadı onu Fenerbahçe.
Kullanamadı.
Belki de şu olamadı. Yani Batshuayi'nin üzerine çok fazla e, hücum organizasyonu e, yapıldı. Belki Batshuayi o biraz önce bahsettiğimiz pozisyondaki mesela iade edebileceği pozisyon vardı.
Mesela Pedro oynatır. Pedro oynatır onu.
Eğer evet sahip olsaydı o toplara King'i de daha fazla görebilirdik.
Bak Pedro oynatır. Son maçta gol.
<clears throat> Yani
Şimdi e, İrfan'la ilgili tabii çok görüş var. Hakikaten öyle. Yani e, İrfan Can konusunda şunu söyleyeyim. Dedim ya yayın içerisinde boyalı kuş gibi hemen belli oluyor. Lap diye böyle kabak gibi çıkıyor ortaya. Çünkü ağır oynuyor e, bir, bir stil diyeceğim. İkili mücadelelerde de mesela şeyde kalıyor.
ya artık futbol ya
Mesela bir Emre Mor falan aslında
bak futbol artık e, yani çok yetenekli bile olsanız bu kadar e, yavaş oynamaya şey yapmıyor. Müsaade etmiyor oyun Aydın. Yani
itiraz ettin ama ben mesela e, Arda ile başlardım.
Arda'ya mı?
Bak net söyleyeyim, Arda ile başlardım. Çünkü Arda e, gördüğümüz kadarıyla tempo olarak İrfan'ın, fizik olarak da bence İrfan'ın e, bir buçuk iki tık üstünde yani.
Ya bir şey diyemiyorum. Yani görmeden açıkçası he, yani görmeden bir şey diyemiyorum.
Ya bir görelim abi. Gördük ama ligde falan da.
Yani ben geçen sene Arda'nın oynamasını çok isteyen, ısrar eden, söyleyen insanlardan biriyim ama geçen sene Fenerbahçe'nin içinde bulunduğu hani e, müsaitti yani oyuncuyu o sürede bol bol oynatabiliriz ama şu an e, Fenerbahçe'nin yani hem Avrupa'da hem Türkiye'de bu kadar e, sert bir yarışın içinde bilmiyorum. Oyuncuya da yani zarar verebilir diye düşünüyorum. O yüzden e, düşünmüyor olabilir.
Ya kadroda ben ben bak ben abi bak.
Ha, doğrusu şudur. Doğrusu şudur Aydın. Arda oynasın. Burada oynayamıyorsun.
Ben de diyorum ki İrfan Can'a bu kadar sabredeceğine, bu kadar tempo sorunu yaşayan oyuncuya sabredeceğine bir Arda'yı görelim.
Bırakın bir yerde oynasın çocuk ya. Ya anladım. Ya olabilir o düşünce sonuçta.
Zayt, e, şöyle yapalım e, Hamit abi gelen ama okuyayım, e, hızlı hızlı okuyacağım ama bir önceki, çünkü gelen gitmesin. Önce Abdullah Bey'in e, yorumunu okuyayım. Oyun kesinlikle Pedro'yu çağırıyor. Bu oyunda kondisyon kazanı gibi duruyor. Hızlı ve güçlü oyuncuların alınması gerekiyor. Temel sorun da özellikle yani İrfan'la ilgili bu. E, Batshuayi hızlı bir oyuncu ama top kontrollerinde sıkıntı yaşıyor.
Hazır durmuyor yani. Bu akşamki görüntüsü çok hazır durmuyor Batshuayi'nin.
Evet, Mert Hakan baskıda e, o dönüşleri yapamıyor.
Değerlen, yani çünkü Mert Hakan'ın bu oyun formatındaki e, yani özelliği, bu oyuna değer katıcı durum topla yapacağı işler.
Bir görüş var. E, kim yazmıştı? Hüseyin Bey. Diyor ki Hüseyin Afşin Oral şeyin yerine, İrfan Can'ın yerine Valencia önerisi var.
Olabilir.
O çok şey olmaz mı?
Olabilir.
E, ofansif diyeceğim. Gerçi de geri gelmiyor pek İrfan Can'da.
Yani o İrfan Can'dan daha çok e, katkı sağlar takım savunmasına diye düşünüyorum.
Yani şöyle şimdi ikinci yarı e, bir değişiklik gelir mi? Yani gelmezse bence kimse de şaşırmasın.
Bir de şöyle şöyle düşünelim Aydın. Şimdi bu, bu Fenerbahçe e, takımı üçlü savunma ile oynuyor değil mi yani mesela?
Evet.
Üçlü savunma oynuyor. Top, top rakibe geçtiğinde rakip organizasyon beşliye dönüyorlar.
Beşliğe dönüyor.
E beş burada. Koydun İsmail de buraya altı. Kalecin de var yedi. Artık yedi kişiyle de bir takım savunması yapabilirsin. Belki şu da olabilir. Yani İrfan Can, e, Joshua ve Batshuayi hani buradaki kalabalık e, oyuncu grubuyla burada biraz fedakarlık yapabilirsiniz.
King.
Yani bu yedi oyuncuyla savunup buradaki oyuncuları daha diri tutup hücum organizasyonlarında e, bunlardan faydalanabilirsiniz.
Anladım.
Yani o yüzden Valencia olabilir bu organizasyonda.
Peki Tolga Özcan demiş ki e, göbeğe de Zayt'ı alırsın, Batshuayi'ye top getirir. Ben Crespo diyorum. Crespo çünkü e, temposu yüksek oyuncu ve şey yani e, böyle di, diri oyuncu yani. Yani ben gir, hani girdim Crespo'dan alırım yok yani.
O ona göre bir tık daha sanki daha hazır durumda.
Hatta e, şeyde iki, e, ikili sıkıştırmalarda falan da güçlü oyuncu. Yani diri oyuncu. Mert Hakan'ın yerine mesela o e, Crespo hamlesinin Fenerbahçe orta sahasını çok diri tutacağını düşünüyorum. Batshuayi ile ilgili de temel sorunun tekrar söyleyelim. Mesela e, sen şeyde nasıl gördün? Top kontrollerinde falan nasıl gördün? Ben iyi görmedim.
Batshuayi mi?
Zayıf kalıyor.
Yok yok yani Batshuayi genel anlamda sadece ya Aydın sadece top kontrolü değil ki mesela e, kaçırdığı goldeki pozisyon da yani, yani o seviyede bir santraforun gol yapması gerekiyor.
Hele sırtı dönük, sırtı dönük falan doğrudan.
Yani size dönmeye müsaade etmişler. Yani vurulacak en son yer kalecinin üstüdür. Yani direkt kalecinin üstüne vurdunuz. O yüzden hoş Batshuayi'nin zaten bu anlamdaki yetersizliğini biz zaten geçen sene Beşiktaş performansında gördük.
En kötü yere vurdu.
Tamam orada da gol olarak on dört gol atmış bir oyuncu ama yani bunları da atacaksınız yani.
Netti.
Onun
Mesela şey diyorum ya, dedim ya, yani Pedro'ya gelseydi o muhtemelen o çünkü daha şey daha rahat, daha soğukkanlı ve belli ki ayaklar şeye attığı, Kayseri'ye attığı golde hakikaten çok iyiydi.
tabii tabii, tabii. Vuruşları yani Kayseri'ye attığı gol özellikle çok e, klas. O yüzden hani
Enteresan bir de Fenerbahçe yandan e, içeriye mesela yüksek top hiç atmadı. Çok az attı. Aslında bunu şey maçında çok denedi. E, En son kimle oynadı Fenerbahçe ligde?
Baydı. Bay öncesi iki haftayı diyorsun yani.
Ee, evet evet. Kayseri miydi?
Kazandıkları Kayseri maçıydı galiba.
Son maçı Kayseri miydi?
Sanırım Kayseri'de içeride oynadılar.
Hatırlayamadım şimdi. Orada çok e, hatta en temel pardon pardon Dinamo Kiev maçı. Dinamo Kiev maçı.
Hmm.
Biz hatta Beri'yle burada yayın yapıyorduk. Şey dedim ben. Fenerbahçe'nin en büyük Dinamo Kiev maçı ile ilgili en temel sorunu bence Fenerbahçe'nin Dinamo Kiev maçında orta kalitesiydi. Çok iyi geldi. Ortalar iyi geldiğinde orada Pedro'nun varlığı falan çok hakikaten etkileyiciydi. Onları iyi kullandı. Bugün mesela Fenerbahçe bunları çok yapamadı.
Onu hiç denemediler. Yani biraz böyle sanki şey gibi geldi bana da.
O da neden biliyor musun? E, İrfan Osayi'ye de alan açmıyor.
İşte
Osayi çıkamıyor İrfan'ın temposuzluğundan ötürü.
şimdi İrfan zaten e, topla buluştuğunda da genelde İrfan'ı dikkat edip sol ayağını kullandığı için Aydın içeri çekip orta şut karışımı e, vuruşlar denediği için çok öyle bahsettiğimiz e, pozisyonda oluşmuyor. Yani burada daha çok tabii Osayi'yi bu anlamda kenara indirebilirseniz onun kaldıracağı toplar e, tehlike yaratabilir ama ben şeyden yanayım Aydın. Mesela e, Lincoln ilk yarı böyle bir orta yaptı. Sen de ya kötü orta dediğin pozisyonda mesela. Biraz orada ezberlenmiş durum var. Yani kenara iniyorsak bu topu kaldıracağız. Nın yerine kafayı kaldırıp dışarıda acaba boş bir oyuncu var mı? Onu buluştursak o daha te- tehlikeli olur.
Bir, bir izleyenimiz yazmış. O eksik kalmasın. Doğru. E, geleceğim geleceğim konuyu aklımdan çıkıp duruyor. E, İsmail.
İsmail'in kullandığı taçlardan mı?
Hayır yani. Ayrı onu çok iyi kullanıyor.
Ne demiş?
Şunu söylüyor. Yani bir İsmail'i konuşalım ya. Yani maçın ilk yarı ilk yarı maçın maçın bence maçın adamı ya.
He tabii ya, ona parantez açtım zaten Aydın. Yani ilk yarı bence Fenerbahçe adına en e, önemli oyuncu İsmail tabii tabii.
Maçın adamı.
Yani hem takım savunmasında e, hem hücum organizasyonlarında yani hem yaptığı, yani tek dikkat etmesi gereken biraz önce de söylediğimiz gibi yani yaptığı fauller e, sonuçta kart e, görmeye açık pozisyonlar.
Doğru yerde fauller.
Yani bunları ilk yarı aldığınızda o zaman ister istemez dikkat etmek zorunda kalıyorsunuz ve öyle olunca da bu sefer Aydın e, yapmanız gereken müdahaleleri yapamıyorsunuz. İşte Dinamo Kiev'de olduğu gibi aman ikinci sarıdan atılmayayım. O yüzden eğer kartı erken görürse İsmail ister istemez bu ilk yarıdaki etkinliği ortadan kalkar. Dikkat etmek zorunda kalıyor bu sefer müdahalelerde. O zaman e, takım savunmasındaki etkinliğin ortadan kalkar. Ona dikkat etmesi gerekiyor.
Hakem hakem bu arada çok iyi bence.
Şahane maç yönetiyor.
Çok temiz maç.
Yani oyunu hızlandırıyor. Biz hep burada e, bizim Türkiye'de oynanan maçlarda hakemlerin özellikle bu e, avantaj kuralıyla alakalı ya da böyle e, en küçük e, ikili mücadelelerde oyunu durdurmasıyla alakalı itirazımız. Ya bu oyun hızlı oynanmıyor zaten ülkede. Bırakın ufak tefek pozisyonlara durdurmayın. Avantaj kuralını uygulayın. Bırakın oynansın oyun ya. Hoş bizde de <laughs> sıkıntı galiba. Bence onlar yoruluyorlar. <laughs> Kendileri adına durduruyorlar oyunu yani. Nefeslenmek için olabilir yani.
Peki bu arada e, Abdullah Avcı yabancı sınır, yerli sınır girmiş konuya, bir anda ne oluyor anlamaya çalıştım.
Hoca şeyi okudum ben de. İkinci yani yedikleri pardon.
Yok bu arada orada baktım Abdullah Avcı'nın basın toplantısı öyle mi?
Yedikleri golle ilgili şey demiş yani.
Onu, onu, onu gözlemleyemedim.
Kabul edemem bu golü demiş.
O yüzden böyle bir dönmek durumunda kaldım. Şimdi efendim e, ikinci yarı birazdan e, başlayacak. Yani ilk oyuncu değişikliği olursa
Mert Hakan üzerinden bekliyoruz.
mesela bir izleyicimize şey diyor.
Belki
Mert diyor orta sahada çok iyiydi. Katılmıyorum ben bu arada.
iyi miydi diyor.
Yani iyiydi diyor. Yani yükü sırtladı diyor. Yani
Ya bak kötü demiyorum ama yani bu oyuna katkı sağlaması gereken oyunu oynamıyor.
ondan beklenen ne?
Evet.
<clears throat> Ondan beklenen ne?
Karşılamıyor yani. Şimdi takım savunmasında burada İsmail ön plana çıkacak değil mi? Tabii ki Mert Hakan da yapacak ama sen orada artık geçiş yani bu hani e, savunma, orta blok, hücum e, bölgesi bu geçişi sen yapacaksın burada.
Şimdi İsmail aldı. Mert'e verecek. Mert Hakan'a.
Bu bölgedeki en kıymetli oyuncu sensin. Bu işin göbeğindeki oyuncu olarak. Yapabildin mi?
Yapamadı.
Çıkarken kaybettiğin iki tane top Fenerbahçe'nin başına e, iş açabilir miydi?
Açardı. Bir tanesi çok netti hatta.
E şimdi nasıl ben seni e tamam nasıl ben e nasıl diyeyim iyi oynadı ya?
Yani çok kalabalık geldiler.
Var mı e, direkt e, hücuma attığın bir top tehlike yaratacak bir pozisyon var mı? O da yok. E nasıl şimdi ben bu oyunda nasıl? Ha, haksızlık da etmiyorum oyuncuya. Kolay olmadığını da biliyorum yani. Bu kadar uzun süre oynamamış bir oyuncunun bu kadar yüksek tempolu e, geçmeye aday bir karşılaşmada e, ilk on bir başlayıp e, burada bocalamasını da şey karşılamıyorum tabii ki yani. Hani kolay değildir. An, anlayış e, gösteriyorum ama burada sanki bir değişiklik e, daha iyi olur diye düşünüyorum. Bakalım hoca nasıl e, gördü, ne düşünüyor?
Ee, birazdan başlayacak ikinci yarı. Özellikle yani orta sahada yani İrfan, tekrar söylüyorum ben direkt Arda, ya bir de Arda'yı görelim ya. Ya görelim yani. Arda oynasın abi.
Görelim canım yani ben görelim ya.
Arda oynasın abi. Bu yani İrfan çok yetenek.
Ya Aydın ben şimdi bu benim fikrim ama
Bak şimdi şunu söyleyeyim. İrfan'la ilgili. Mesela attığı golde böyle kolay bir vuruş değil. Yani benim diyen oyuncunun böyle kolay kolay rahatlıkla vurabileceği bir top olmadığının da farkındayım. Ama yani o sana maçta ya bir defa gelir ya da gelmez. Yani top şimdi şeye benziyor bu. Ee, çok meşhur güzel bir hikaye bu. Ee, şey e, Şifo Mehmet T R T'de anlatmıştı. Beşiktaş'ı Daum çalıştırırken Fenerbahçe'ye de Trabzon maçıymış galiba. Trabzon Beşiktaş maçı öncesi Daum şeyi çağırıyor. E, Şifo Mehmet'le Sergen Yalçın'ı çağırıyor. Maç toplantısı. Diyor ki Daum Sergen Yalçın'a, topu kaybettiğimiz zaman diyor geri gelmen lazım diyor. Senin de diyor defansa yardım etmen lazım. Sergen Yalçın diyor ki ben gelmem diyor. Nasıl olur mu öyle şey falan? Gelmem diyor. Ya diyor top ön tarafa atıldığında topla benim topu ön tarafa attığımızda topla benim buluştuğumu düşün. O zaman ne oldu? Bir de buradan bak diyor. Tamam diyor, tamam sen diyor böyle oyna. Şimdi e, Belki o eskiden kaldırıyordu, bilemiyorum.
E tabii şimdi artık futbola tabii tabii müsaade et.
Şimdinin futbolu çünkü sağ beki geçiyorsun neredeyse sol bek geliyor sana o baskıyı yapıyor.
Yani eski bildiğimiz on numara oyunlarını artık o futbol kaldırmıyor.
Kalmadı yani.
Ya bitti yani.
Şimdi dolayısıyla burada hani e, bu da bir şeydir.
Hani yürüyen on numara oyunları bitti artık.
Yani İrfan'a gelir ve İrfan yirmi metre yirmi beş metre alır ve çatala da atar.
Ya belki hoca yani planı da odur ya, bu diri kalsın. Biz bunun işte atacağı şutlar dediğin gibi mesela bu zor vuruşları İrfan yapar düşüncesinde olabilir ama oyun bu tarz e, oyuncuları çok fazla idare edemiyor yani.
O da olabilir. Ya umarım
Hani bunu uzun süre yapamıyorsunuz Aydın. Ha bakalım yani hoca nasıl değerlendirmiş? Ee, burada değişiklikler ya da devam eden süreçteki değişiklikler burada hocanın kafasındaki planda da belirleyici olacak. Yani hoca burada ne düşünüyor? Mesela şu gördüğümüz oyunda ne diyoruz biz mesela? Ya bu Fenerbahçe bu takımı yener.
yener.
Ya bunun üzerine oyun planlanabilir.
Yener. Ya şöyle bu arada onu da söyleyeyim. Fenerbahçe olur, hayattır bu, oyundur. Kaybedebilirdi ama ben Fenerbahçe'nin oyun olarak e, hoşuma giden şey şu.
Tabii ki.
Abi Fener sahaya çıktığı zaman diyorsun Fener bunu oynar ve bunu yapar.
Tabii. Ya şimdi
Bu güzel olan bu. O yüzden hangi oyuncuyla oynarsa oynasın kafa hep şey, bunu yapacağız. Baskı yapacağız ve rakibi nefes aldırmayacağız. Stoperlerde bir e, Gustavo Henrique'yle bir parantez açalım.
yani Henrique açıkçası benim de ilk geldiğinde çok eleştirdiğim bir oyuncuydu. Özellikle e, yani geriden oyun kurma anlamında çok gereksiz e, panik yaptığıyla ilgili.
E, bu arada takımlar sahaya çıktı.
Batshuayi sahada yok değişiklik herhalde.
King sağda. Salazai. İrfan'ı gözüm arıyor ama İrfan'ı gördüm galiba az önce.
Yok olsa zaten şimdi değişikliklerle ilgili bir şey görürdük kenarda oyuncu görürdük Aydın.
E, Mert Hakan orada.
Yok hepsi hepsi sahada.
Emin miyiz?
Yani hepsi sahadadır çünkü kenara bir oyuncu gelir Aydın değişiklik olsa yani. Görürdük değişikliği.
Ya belki o reklam şu bu falan filan bazen bazen olabiliyor ya.
Ha o süreçte mi olmuştur diyorsun? Ben zannetmiyorum ya.
Ya şimdi bu Exxen'in de şey tarafı biraz kötü tarafı, ekrana bağladığın zaman ister istemez görüntü bozuluyor. Dolayısıyla net olarak seçme şansın olmuyor.
Yani Mert Hakan oyunu başlatan oyuncu olduğu için e, İrfan da orada.
Mert Hakan, İrfan da oynuyor. Tamam.
Yani bir değişiklik yok.
Değişiklik yok. Değişiklik yok. İkinci yarı başladı. Maç sonunda e, Orkun Yazgan ve Beril Böke olacaklar. Yani YouTube yayınında biz Twitter ve Facebook'tan devam edeceğiz. Bu arada Rennes ilk yarıda olduğu gibi ikinci yarı başlarken de böyle bir baskıyla başladı.
Yine bir baskıyla başladılar. Evet.
Bakalım Fenerbahçe bu baskıyı savuşturacak mı? Dikkat etmek lazım bu dakikalarda. Ve orada bir penaltı beklentisi olabilir.
Oo penaltı. Vermedi. Bravo hakem.
Yalnız hakem, hakem ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Vallahi bravo. Çok iyi yönetiyor. O bu kart ama ya buna faul veriyorsan buna kart. Ha, taç verdi.
Bir saniye abi. Bekle abi Hamit abi. Samuel yok abi.
Vallahi yani kutlamak lazım hakemi ya.
Çok çok net görmüş ama yani hiç tereddütsüz. Bir daha bakalım.
Ay şurada bir çekme var ya, bırakmış ama ya.
Yani bir çekme var ama bırakıyor ama şey değil.
Evet evet bir çekme var ama yani bu oyuncuyu düşürmesi için yeterli bir şey yok.
Hakemin gözlem çok temiz.
Müthiş yani.
Ee, bu arada VAR'la da konuştu. VAR'dan da devam kararı geldi. İkinci yarı ilk yarı olduğu gibi tempolu başladı.
Yine tempolu başladı. Rennes'in bir baskısıyla başladılar.
Ee, ama onu kırdı. Fenerbahçe'de şöyle e, altmış beş gibi artık herhalde değişiklikler gelecektir.
Ya mesela bak yine şimdi yani şimdi yine İrfan'ın buluştuğu bir pozisyon.
Hatta üç değişiklik birden falan herhalde gelir.
Değil mi? Yine rakibe atılan bir top. Yani mesela bunlar bilmiyorum yani çok böyle şey de gelebilir Aydın. Ne var ya oyuncu hani pas hatası yapmayacak mı? Tabii ki oyuncu pas hatası yapacak ama bu kadar yüksek
Bu değil. Bu, bu pozisyon olmaz da.
bu kadar yüksek yani baskı yokken yani belki bu topu kaldırmasan ayağa oynasan değil mi?
Az adamla da kalıyorsun ve hücuma kalkıyorsun. Adamları atak sırasında.
Yani belki yani tehlike olabilecek bir
Tabii tabii. Yani bir de o topta mesela kaldırdın, düştü, kontrol edecek, bilmem ne yapacak. Araya salsan adama daha fazla alan çabuk veriyorsun.
yani bu kadar şey olmamalı Aydın. Yani bu, bu topla bu kayıplar bu kadar basit olmamalı diye düşünüyorum yani.
Katılıyorum. Peki. Ee, sıcak servis YouTube'da noktalıyoruz. Periskop, yani Twitter ve Facebook'ta devam edeceğiz.